Temmuz ayında elektriğe, doğalgaza, otogaza zam yapıldı. Bunun yanı sıra emeklilere de ve memurlara da zam yapıldı. Bu zamlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi en son İçişleri Bakanımız biliyorsunuz bir açıklama yapmıştı. Temmuz ayından itibaren öyle bir uçacağız ki resmen uçuşa geçtik. Zaten iktidarın emekliyi, memuru, işçiyi düşündüğü yok. Daha fazla bir şey yapacağını da sanmıyorum. Artık sonları geldi diye düşünüyorum ben. Tabii ki diğer siyasi partileri de takip ediyorum. Takip ettiğim kadarıyla İYİ Parti'nin yükselişte olduğunu görüyorum. Meral Hanım'ı çok takdir ediyorum. Vatanın her köşesini geziyor. Her zaman halkının, vatandaşının, esnafının, çiftçinin yanında, kendisini takdir ediyorum. Tüm çevremle birlikte kendilerine de oy vermeyi düşünüyorum.
Temmuz ayı zamlarıyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Çok güzel şeyler düşünüyorum. Şöyle, devlet bana %5 bir zam verdi. Ev sahibi de kirayı %10 arttırdı. Şimdi ben enflasyonun altında ezilmemiş bir emekliyim. Daha ne düşünebilirim ki? Herhalde bu %5'le bir Antalya tatili yaparım gibi geliyor bana. Ev sahibinden kurtulabilirsem. Daha ne diyeyim yani?
%14.50 miydi?
Vallahi bizim ev sahibi %14 falan bilmiyor kardeşim.
Yıllık. %14.55'ti ya.
O %50'den başlıyor, %20'ye kadar düşüyor. Yani
Genç olarak zaten enflasyon denilen bir şeyin altında zaten her zaman kalıyoruz yani.
onu sen bizim ev sahibine anlat canım.
Ben de kiracıyım. Ben de evli bir çocuk babasıyım ama yani
Ha. Beğenmezsen çık diyor, bu kadar basit.
hizmet etmiş bir emeklimizin bu şekilde konuşmaları gerçekten yani biz gençler olarak çok üzülüyoruz.
Hem de işin tuhaf tarafı ben emekli öğretmenim, insan yetiştirdim 30 sene.
Bunu dile getirelim yani. Çok yazık ya, çok yazık yani. Şuraya baksanıza, milyonlarca insan işsiz, insanın yüzü gülmüyor artık. Yani bu kadar insanın çabalaması, çalışması, işte görüyoruz bizden daha yaşlı, yani 30 yılını vermiş bir emekli öğretmenden bahsediyoruz burada ama çok yazık ya.
Zaten zam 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 diye alıştık. Hani artık o kadar normal geliyor ki bizlere bu zam olayları. O kadar normal geliyor ki yani hayatımızda hani bir bardak suya nasıl gereksinim duyuyoruz, hani içiyoruz, artık o kadar normal bir durum oluyor.
Zamlar hakkında hepsinin uydurma olduğunu düşünüyorum. Emekliye veriyor 3 kuruş zam. Elektriğe, suya, doğalgaza veriyor 5 tane. Emekliye verdiği zam bence bir hiç. Sadece göz boyama.
Valla zaten pandemi nedeniyle çok zor sıkıntılar atlatıyoruz ülkecek. Hani kimsenin dayanacak gücü kalmadı. Yani bu şekilde insanları hani zorlamak, hani neredeyse irademizi elimizden aldılar. Elektrik %15, doğalgaz %15, zaten dayanacak gücümüz kalmadı. Bu kaçak elektrik muhabbetlerinden dolayı cebimizden çıkan paraların haddi hesabı yok. İnsanları biraz daha gelirlerini, hayat mücadelesini biraz daha kolaylaştıracak güzel kanunlar çıkartırlarsa tek isteğimiz bu.
Vallahi bütün halkın düşündüğünü düşünüyorum yani. Mahvolmuş durumda herkes. Birkaç kuruş zam yapıyorlar. Bir aya kalmadan gidiyor yani. Şimdi bu insanlarla Nereye kadar dayanacak buna? Nasıl olacak bilmiyorum yani. Ben bekarım. Hani benim bir çok masrafım yok ama evli barklı çoluk çocuğu olanlar zor durumda. Tek kelimeyle anlatayım, insafsızlık. Birkaç gün önce çıkıp Emine Erdoğan'ın lokmamızı küçültelim, şey yapalım dedikten sonra bu zamların gelmesi şaka gibi bir şey. Süleyman Soylu'nun açıklamasından sonra bunların olması, Temmuz ayında uçacaktık. Uçtuk da aşağıya doğru uçtuk yani, çakıldık.
Vermeden götürüyor. Yani bize zam almıyoruz. 3 milyar lira emekli maaşına ben nasıl geçineyim? Bir de başkentteyiz. Az bir şey gösteriyor. Asa şunu bunu verdim. Öbür taraftan da alıp götürüyor. Yine sıfır sıfır.
Bence bir an önce hükümetin, özellikle yani hükümetin bu pandemiden sonra güzel bir insanların maaşına mı zam verir veya enflasyonu mu düşürür veya bir şeyler yapması gerekiyor.
Siz ne yapılsın isterdiniz?
Valla ben daha iyi yönetilmesini <laughs> isterdim kafadan. Ekonominin daha iyi, yani paketler çıkartılması lazım. Yani daha çok halkı düşünerekten yani. Şimdi emekliye verilen zam, memura verilen zam, işçiye verilen zam yeterli değil. Yani ya zam verecekler ya da gıda enflasyonu, özellikle gıda enflasyonunu, yani enflasyonu geçtim, gıda enflasyonunu biraz daha düşürmeleri lazım. Yani yiyecek içecek şimdi dışarıda yenilmiyor, içilmiyor yani. Gerçekten makarnasından tutun, şekerini tutun, çayına tutun, hepsi çok pahalı.
%15'lik zamlar gecikmiş bir zamlar. Çünkü hükümette 5 kuruş para yok. Her tarafı sattılar. Şimdi de makine kimyayı satıyorlar. Birazcık para etmeler için o da yetmiyor. Pandemiden dolayı millete ceza yazdılar. Asgari ücret 2 küsürdü. 3 milyar 100 ceza yazdılar. Vatandaş zaten ödeyemiyor. Zaten bitik durumda. Yani bu gerçekten gecikmiş bir zamdı. Bekliyoruz yani bu zamı yapanlardan da bekliyoruz.
2 yıl önceki aldığımız yağları 30 liraya alırken şu an 70 liraya alıyoruz.
30 liraya. Evet.
Çok memnunuz.
Bu zamlar tabii sarayın millet üzerindeki baskısını, millet üzerindeki ekonomi sıkıntısını kat kat daha fazlalaştırdı. Zaten otomatik olarak %1 zam geliyordu elektriğe, doğalgaza vesaire. Bunlar da bu artık milletin son çırpın şeyleri, halkın son çırpınışları bunlar. İnşallah en kısa zamanda sandık önümüze gelecek. Millet daha güzel cevabını verecek. Ne düşündüğünü orada göreceğiz.
Temmuz ayı zamlarıyla düşünecek bir şey kalmamış. Hükümet zaten gereğini yapmış. Kimlerin yanında olduğunu gösteriyor. Bir avuç zengini zengin etmek için alınan kararlar var. Elektrik, doğalgaz, yakıtta yapılan, özellikle LPG'de yapılan zamlar vatandaşın ocağına incir ağacı dikti. Zamlar uzaya gider gibi çıkıyor, uçuyor ama vatandaşa, emekliye, çalışana, memur emeklisine yapılan zamlar göstermelik, tamamen aldatmaca, sadaka değil, insanca yaşanacak bir ücret verilmesi gerekir. Bugün insanca yaşanacak bir ücretin 8 bin liradan aşağı olmaması gerekirken 2850 lira insanlara mahkum ediliyor. Bu anlayışın artık 20 yıldan beri bu ülkeyi yönetecek, vereceği bir şey kalmadığı için Bu iktidarın emekçilerin, çalışanların, çiftçinin, köylünün, esnafın iktidarı değil, beşli çete diye adlandırılan çetenin ve onlara, onun yandaşlarına yapılan yatırımlara, onlara verilen imtiyazlı bir takım ayrıcalıkları savunan ve onları yaşatmak için bütün ihaleler o firmalar üzerine, tabi bunlar da iddialar. Onun için yani iktidarın duruş yeri belli. İktidar belli bir azınlığa sahipleniyor ama ülkenin %80'i 85'ini oluşan büyük geniş halk yığınlarını görmezden geliyor ve tabloda ortada.